Me. Hadi söyle. Me. Ha? Söyle hadi bir de. Me.
Konuş annem. Konuş. Adem abi bunun daha adı yok. Daha çok küçük, daha yeni doğduğu için.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Bir Milletin Efendisi programıyla tekrar huzurdayız sevgili izleyenler. Bu hafta sizlere İzmir Menemen Haykıran Köyü'nden sesleneceğiz. Selen Hanım'ın Küçükbaş çiftliğindeyiz. Birkaç yıl evvelinde Selen Hanım'ı ekranlara taşımıştık. Bayağı ilgi ve alaka oluşturmuştu program. Bayağı izlenme rekorları kırmıştım. Tekrar programı yenilemek için Selen Hanım'la beraberiz. Selen Hanım sevgili izleyenler iç mimar. Mimarlığı bırakıyor, şehir hayatından bıkıyor. Küçükbaş hayvanlarını, keçileri alıyor ve Haykıran Köyü'ne yerleşiyor. Doğru mudur?
Doğru Adem abicim, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ederim. Ee, koyunlarımız vardı geçen sene. Ee, koyunlarımızı verdik. Sadece keçiye döndük şimdi. Ee, gene doğum zamanına denk geldiniz. Ufaklıklar doğuyor. Yani e, bu sene daha zor her şey. Ee, geçen sene konuşmuştuk zaten, işte büyütmek istiyoruz falan diye. Ama bu sene her şey biraz daha zor.
E, yem maliyetleri geçen seneden daha zor.
Yani büyümekten ziyade koyun küçüldük.
Küçüldük. <laughs> Evet, küçüldük.
Koyunları da elden çıkardık.
Aynen öyle.
Sadece bu sahinen keçilerle baş başa kaldık.
Evet, Halep, Saanen, e, Maltız keçilerle, e, keçi sütüyle birlikteyiz. Keçi sütü satıyoruz. Ama tabii işte hep konuşuyoruz, sıkıntı yani her şey sıkıntı, çok zor. Çok zor her şey. Ayakta kalmak çok zor. E, hayvancıya destek yok. E, çok zor. Yani hayvancılığın ayakta durmasını istiyorsak biraz desteklemesi lazım devletin. Hiçbir şekilde bir destek göremedik bir yıldır da. Çok zor.
Evet, e, sütünü satıyoruz değil mi?
Sütünü satıyoruz, e, toptan satıyoruz. E, geçen sene bizden toptan beş liraya alıp marketlerde otuz liraya satıldı. E, bu da çok zor. Yani e, pek adaletli değil gibi.
Evet. E, şu ana kadar keçi sütü en kalite, en güzel süt.
Aslında öyle. Hani anne sütüne en yakın keçi sütü ama e, maalesef ülkemizde bir değeri yok.
En yakın.
Yok.
Kaç paradan satıyorsunuz şu an litresini?
E, bu sene yedi lirayla on lira arasında gibi bir açıkladılar. Ama yine de kaça satarlar bilmiyorum. Yani bizden toptan alışları bu şekilde.
Evet. Kaç adet var şu anda?
Şu anda altmış altmışa yakın keçimiz var. Yavrular da doğuyor.
Başka diğer hayvanlarımız e,
Tavuklarımız azaldı. E, buğdaya çok deli dehşet zamlar geldi. Tavuk yemlerine çok zamlar geldi. E, yumurta e, kaç liraya satacağız da ne kadar e, yemini karşılayamaz halde. O yüzden böyle umutsuzlukla karşıladım sizi ama kusura bakmayın.
şimdi onlar oradan e, evin bahçesine girdiler, giriyorlar.
<laughs> Onlar evet artık tel mel her şey e, gitti. Yıktılar oteli de zaten. Yaramazlar. Arıyorlar bir şeyler. Her yerde bir şeyler arıyorlar işte. Keçi milleti abi.
Şimdi siz bir e, hayvan seversiniz, onu da biliyoruz. Bir dernek üyesi miyiz?
Evet.
E, nedir olay?
Yani e, derneklere eskiden üyeliğim vardı. E, ama şu anda e, şey yerel hayvan koruma görevlisi kartım var.
Kartınız var.
E, sokak hayvanlarına bakıyorum. E, yani kedi, hayvanlar, keçilerde olduğu gibi kedi köpek mamaları da deli dehşet fiyatlarda satılıyor artık. Çok zorlanmaya başladık her anlamda. Her anlamda.
Evet. Evet, niçin bir mimarsınız, iç mimar.
Evet.
Ee, Bıraktınız mimarlığı, böyle köy hayatına döndünüz.
Evet.
Niçin böyle bir tercih yaptınız?
Biraz e, doğayı ben çok seviyorum. Daha önce de konuşmuştuk Adem abi. Daha, doğayı ben çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Ee, ticari olarak değil de gerçekten bir gönül bağı kuruyorum onlarla. Çok seviyorum. Yani doğa ve hayvan sevgim, hayvan aşkım buralara getirdi açıkçası.
Onun biraz bedelini de ödediniz herhalde. Ayağı, ayağınızı mı kırdınız?
Ödedim. Evet, ayağımı kırdım. Zeytin ağacından düştüm. <laughs> yirmi tane...
Yani hayvanların peşinden koşarken.
Evet evet, aynen öyle. Ağaçtan düştüm. yirmi tane platin takıldı ayağıma. Bir yedi ay sekiz ay falan hiç kalkmadan yatmak zorunda kaldım. Ama toparladım, iyiyim şimdi.
Şimdi sizin bunlarla bir arkadaşlık bağınız var.
Evet.
Hemen hemen hepsinin ismi var yanılmıyorsam.
Adem abi bunu geçen programda da göster. Bihter bu.
Ha, Bihter.
Bihter. <laughs> Bihterimiz, evet. Bihter. Elde büyüttüm bunları. O geçen programda bir süslümüz vardı hatırlarsan, o öldü. Yaş- o yaşayamadı, öldü, tutunamadı. Bu Bihter. Ondan sonra özel bağım olanların hepsinin ismi var biliyorsun abi. Şurada Behlül var bir tane. Orada yemiyor bak.
Nerede?
O mini gırtlak.
Çağırıyordunuz siz onları.
Evet evet.
Geliyordu.
Behlül. Behlül. Hiç bakmıyor. Yem şey yem olunca hiç bana bakmaz.
Bakmaz.
Küçükteki. Kömür. Birçoğunun bir ismi var.
Evet. Bak o oradan tırmanıyor.
Atlayacak o şimdi oradan.
Atlayacak şimdi oradan.
Yaramaz.
Bak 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 bak.
Akrobasi yapıyorlar.
Hmm.
<laughs> O da girecek şimdi, içeri girecek.
Bunlarla e, böyle dağ tepe geziyor musunuz?
Tabii geziyoruz, yayılıma çıkarıyoruz. Ee, zaten yaylımsız olmaz. Yaylımı çok dışarı çıkmak istiyorlar şu anda da zaten.
Evet. Saanen, e, Halep,
Halep, Maltız.
Malta.
Maltız.
Yani üç çeşit şu anda sizde.
Evet, üç çeşit keçimiz var. Ee, köpeklerim zaten baki biliyorsun Adem abi, sokak köpeklerim var. Onlar ama çoban köpeği oldular artık. Çok kardeş bellediler onları. İşte böyle durum.
Evet, böyle bir hayata başladınız. Ee, diğer insanlara öğütler misiniz bu işi?
Geçen sene öğütlemiştim ama bu sene daha da zorluğunu fark ettim. Her sene böyle daha zor olursa işimiz zor. Öyle söyleyeyim. İsterim tabii ki hani destek alsın, herkes yapsın. Ee, hayvanları sevdikçe daha insanın merhamet duygusu demiştim ya, merhamet çok önemli. Biz kaybettik bir şeylerimizi toplum olarak. E, burada kendimi yeniden geliştirdim ben. E, kendimi eğittim. E, ruhumu eğittim.
Keşke herkes böyle olsa ama gerçekten çok zor. Hani e, zor. Ayakta kalmak, tutunmak çok zor. Çok zor. Maliyetler hani bir de şey e, maliyet istiyor.
Evet, doğduğu gibi hemen ayağa kalkıyor herhalde, he?
Evet evet yani bir on dakika on beş dakika içinde hemen ayağa kalkıp emiyorlar annelerini. O da daha yeni doğurdu.
Evet, bu bebeler şu an oyun oynuyorlar.
Bunlar bir haftalık falan. Henüz yani altı gün yedi günlük.
Damızlık olarak veriyor musunuz? Satma olayı var mı?
Tabii bu sene satacağız damızlık olarak. Halep e, keçisi satacağız. Çok Halep keçisi yok. Biz çok memnun kaldık Halep keçisinden. Çok e, bereketini, hayrını gördük. E, satacağız damızlık olarak.
Evet. Yani bu üç ırk bakıyorsunuz.
Hı hı.
Halep mi en verimli geldi size?
En verimli Halep geldi. En verimli Halep geldi.
Yani hep milletin dilinde sağ anen vardır ama
Evet, evet. Bize en verimli Halep geldi. Hem sütü bakımından hem huyu bakımından. <laughs> Çok sakinler, çok e, hastalık yok. Evet, biz hastalık görmedik Halep'lerde.
kulaklar uzun.
Uzun, uzun, böyle şirin. O da, o da <laughs> mikrofona konuşacak. Konuş gülüm. Konuş kızım. <laughs> Böyle güzellik işte Adem abi.
Halep bizim e, öz ırkımızdır, değil mi?
Halep tabii öz ırkımız diye biliyorum. Hani e, çok da yanlış bilgi vermeyeyim. <laughs> Böyle işte Adem abi ya. Böyle, böyle cana yakınlar bunlar yani. Nasıl kıyayım yani ben buna şimdi?
Evet, sizinle beraber neler söyleyeceksiniz?
Hayvancılık gerçekten çok zor Türkiye'de.
Doğru.
Hani bakımı, masrafı, her şey çok zor. Yaptığınız ürünün hiçbir şekilde değeri yok.
Değeri yok, karşılığı yok.
Karşılık yok. Ha bizdeyken değer yok. Ama bizden alıp onu işleyip satmaya kalktıklarında kat kat değeri yüksek. Ya bu sefer hani yemine yetişemiyorsunuz, ilacına yetişemiyorsunuz. Sadece hayvanı dışarıda bakmakla yükümlü kalıyorsunuz. Bilmiyorum, gerçekten çok zor yani durum.
Bir tek hayvancılık var sizin, başka bir şey yapmıyorsunuz.
Başka bir şey yok. Hayır yok. Başka herhangi bir şey yaptığımız yok. Çok zor.
Evet, Halep.
Şey diyorlar mesela, hani yemler yurt dışından geliyor hani ham maddesi diye söylüyorlar. E biz bunu kendimiz niye üretemiyoruz ki?
O kadar verimli toprağımız var. Hani yeraltı kaynaklarımız, hani suyumuz var.
Çok mutlu oldum gene burada olduğunuz için. Her zaman beklerim. Ee, artık aileden biri oldunuz zaten Adem abicim. Umarım hani biraz daha seneye daha verimli olarak çekim yaparız. Daha iyi olur her şey. Umuyorum yani. Umut ediyorum. Ee, biz de üretmeye hani teşvik ediliriz. Öyle söyleyeyim yani. İnsanlara da mesajım, lütfen sokak hayvanlarına bakın. Sokak hayvanlarına yemek, su verin. Mama alamıyorsanız bile evde artık yemeklerinizi verin. Onlar çok zor durumdalar. Mesajım bu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, bu zor şartlarda köylü milleti üretmeye devam ediyor. Tebrik ediyoruz sizleri. Yani bu zor şartlarda ayakta durmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Öyle.
Evet. Dediğiniz gibi az bir teşvik olsa devletten, teşvikten de ziyade böyle gölge etme, başka ihsan istemem nevinden bir gölge edilmese, yani az buçuk insanımızın bir önünü açsalar, yani hayvan sayılarımız bugün eski yıllara nazaran üçte birlere indi.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii.
Eski sayılarına iner, kat be kat daha fazla olur.
Hı hı.
Ama maalesef e, hep ters gidiyor.
Hep öyle.
Zaten ülkedeki yaşanan
Tersine gidiyor.
M. Hadi söyle. M. Ha? Söyle hadi bir de. M. Söyle. M. Hadi. Söyle hadi. Hadi söyle. Söyle hadi. M. Hadi. <laughs>
Evet Selen Hanım, bunun adı neydi?
Adem abi bunun daha adı yok. Daha çok küçük. Daha yeni doğduğu için.
Evet. Mevcut atları olanları sayabilir miyiz? Atlar neler koyuyorsunuz?
Betül, Bihter, Behlül, Doğa. <laughs> Konuş annem. Konuş.
Evet.
Oh, köpük. Aklıma gelen.
Evet, sen bunlarla iyi konuşuyordun. Çağırdıkların vardı böyle <clears throat> önceden. Çağırdığında direkt geliyordu yanına.
Evet evet, Bihter. Bihter, nerede o Bihter? Bihter, gel kızım. Gel Bihter. Gel kızım. Gel Bihter. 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 Gel. Bakıyor da. Bihter gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel Bihter'im. Gel küçük Bihter'im. Gel.
Evet sevgili izleyenler, Bir Milletin Efendisi programının daha sonuna geldik. Bugün Selen Hanım'ın e, küçükbaş keçi çiftliğindeydik. Biz de az da olsa biraz terapi olduk.
Her zaman beklerim Adem abi. Ne zaman böyle kendinizi kötü hissettiniz, gelin buranın bir havasını alın. Şu hayvanları birazcık sevin.
Evet.
Rahatlarsınız eminim.
Şimdi İzmir'de oturanlara e, burayı konumu tarif edelim.
Tamam.
Gelip terapi olabilirler değil mi?
Tabii ki her zaman herkese kapımız açık.
Her zaman. Haykıran köyündeyiz.
Ee, Haykıran Köyü'nün merasındayız.
Merasın.
Merasındayız. Ee, Selen diye sorarlarsa zaten buyursunlar, bekleriz. <laughs>
Evet sevgili izleyenler, sevgili Egeliler, İzmirliler. Burası Menemen Haykıran Köyü. Haykıran Köyü'nün merasında Selen Hanım'ın çiftliği. Buraya eş, dost, akraba, çoluk çocuk terapi olmaya, hayvanları sevmeye, öpmeye, okşamaya gelebilirsiniz dedik ve bir aile, hemen dönelim.
Aynen.
Bak biz demeden hemen bir aile gelmiş bulunmakta. Evet sevgili izleyenler, haftaya ülkemizin yeni köy meydanı, yeni hasat yerlerinde buluşuncaya dek ben Adem Birinci, yayında ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Sizlere de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben biz size teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Evet, bu bizden ayrılmadı.
E, size verelim bunu.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.